Sesini dinletmiş olduğumuz bu güzel bağlamanın kodu da A bir K P M Ardıç'tır arkadaşlar. Ee, kısa sap ardıç ağacından yapılmış mandolin burgulu bir modeldir. Profesyonel bir modeldir. Bu ve bunun gibi bağlamaların siparişlerini verip incelemek istiyorsanız WhatsApp hattımızdan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videonun altında açıklama bölümünde tüm detaylar yer alıyor. Şimdi bu bağlamayı sizlerle paylaşacağım ama e, bunun dut tekne ve maun tekne olanı da şu an elimizde mevcut arkadaşlar. Sitemizden inceleyebilirsiniz. Evet, ben sizlerle bağlamayı paylaşayım. Ardıç ağacından yapılmış yaprak bir teknesi var. kırk bir santim boyunda bir tekne uzunluğu var arkadaşlar. Gösterelim. Kapak kenarları her zamanki gibi akgürgen ağacından yapılmış çıtalarla dönülmüştür. Kapağımız ladin ağacıdır. Daha özel ve özenle seçilerek yapılıyor. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta kapaklı ses çıkış yeri ve eşik altımız mevcut. Eşik altının detayına girersek pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız bu sistemdir. Kapağın alt tarafına yapıştırıyoruz bunu. Arka tarafa da bu takılıyor ve bu şekilde amfiden ses elde ediliyor arkadaşlar. Sap ağacımızın komplesi akgürgen ağacıdır. Sap kenarları da yine akgürgen ağacından yapılmış çıtalarla dönülmüştür. Şu siyah olan bölüm abonoz ağacıdır klavyesi. E, nokta orijinal sedefler var. Şurada bir güzel bağlantımız var. Ve burgularımız da mandolin burgudur ya da gitar burgu olarak adlandırırız. Orijinal Schaller Alman markasıdır arkadaşlar bunlar. Tepeden vidalıdır. İstediğiniz rahatlıkta ayarlayabiliyorsunuz ve uzun ömürlüdür. Daha doğrusu ömürlüktür arkadaşlar. Bu güzel bağlamanın tonunu da başta sizlere dinlettik. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Görüşmek dileğiyle başarılar.